Herkese merhaba sevgili dostlarım. Yine güzel ve muazzam bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Efendim ne yapacağız bugün? Güzel baget ekmekte on numara yalancı bir pide yapacağız. İsterseniz kahvaltıya, isterseniz akşam böyle beş çayın yanına güzel bir atıştırmalık. Hadi gelin neler kullanacağız, nasıl yapacağız size onlardan bahsedeyim. Şimdi şöyle bir baget ekmeğim var. Görüyorsunuz. Baget ekmeği ortadan ikiye böyle açacağım. İçine alacağım. Daha sonra burada kaşarım var. Rendelenmiş kaşar. Pastırma kullanacağım. Domatesim, biberim ve yumurta var. Şimdi gelin hadi videonun aşamalarına geçelim. Hızlı hızlı bunu nasıl yapıyoruz? Nasıl bu güzel atıştırmalığı hazırlıyoruz? Size onu göstereyim. Evet arkadaşlar, ilk başta yapacağımız şey şu güzel baget ekmeği şöyle yavaş yavaş üstünü alacağız. Hazır baget ekmek kullandım. Aslında evde yapabilenleriniz var ise kendiniz de yapabilirsiniz. Ben şöyle baget ekmeğimi yavaşça açayım. Evet. İşte baget ekmeğimi şu şekilde şurasında keseyim. Evet. İşte kullanacağım yer burası arkadaşlar. Baget ekmeğimin şu yüzünü kullanacağım. İçini boşaltacağım. Yavaş yavaş içini hazırlayacağım. Haydi o aşamaya geçelim. Evet arkadaşlar, baget ekmeğimizin içini bakın yavaş yavaş şöyle oyalım. Şöyle göstereyim size. Buralarını şöyle alabilirsiniz. Kenara koyalım. Bunları atmayacağız. Kenara koyarım. Yarın köfte yaparsam köftenin içine kullanırım. Hiçbir şey ziyan etmeyelim. Ama baget ekmeğimizin içini şöyle kenarlarını güzelce alacağız. Heh. Şuralarını bakın, şu oyukluğu istiyoruz. Yani biraz daha derin tabii, şuraları alacağım. Biraz daha derin olacak bu. Şöyle şuralarını boşaltalım. Sıradaki işlemimiz ise arkadaşlar artık domatese, bibere şöyle geldik. Ne yapacağız? Pidemizin, yani yalancı pidemizin, baget ekmekteki yalancı pidemizin içini hazırlayacağız kıymetli arkadaşlar. Şimdi domatesleri doğrayacağız. Şöyle.
Şöyle bu domateslerimiz. Domateslerimizi doğradıktan sonra sırada ise biberler var arkadaşlar. Biberlerimizi de güzelce doğrayalım. Şöyle alalım. Şu içinin çekirdeğini falan. Biberleri yıkadım bu arada. Şöyle. Biberlerimizi de şöyle kenara alalım. Tamamdır. Buna şimdi ben biraz tuz, karabiber ekleyeceğim. Hatta şu biberimi de doğrayayım. Eksik kalmasın. Evet arkadaşlar. Şimdi ise kaşar peynirimizi alalım ve rendelemeye başlayalım. Kaşarımızı da güzelce rendeleyeceğiz ve işlemlerimiz tamam oluyor. Yumurtayı nerede kullanacağımızı söyleyeceğim size. Bir Karadeniz pidesi edasıyla sarıyı beyazı ayıracağız yumurtaların. Yumurtayı da üstüne kullanacağım. Aslında aklımda iki şey var. Beyazını koyayım diyorum, sarıyı sonra atayım veya beyazını hiç kullanmayayım diyorum ama kararsız kaldım. Ona birazdan karar vereceğim. Bakın kaşarı da işte bu şekilde rendeleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu işlem de tamamdır. Evet, yumurtamızın sarısı ve beyazını da ayıralım güzelce. Şöyle alalım beyazını. Tam şu içindeki az bir sarılık, beyaz kalan beyaz bize kafi. Beyazını akıtalım. Tamam. Şunu şöyle alalım. Burada dökülmesin. Diğerini de aynı şekilde. Şöyle ayıralım güzelce. Bir, bir tık beyazlık kalacak hiç arkadaşlar. Onu alamayız zaten içinden. Hı. Bize burası kafi. Tamamdır. Bu da böyle kalsın. Hadi bakalım şimdi ekmeğimizin içini doldurmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ekmeğimin tabanına tereyağlarını koydum. Bakın. Şöyle şurayı dağıta dağıta geliyorum. Bakın. Tabana tereyağı sürdüm. Şuralarını şöyle dağıtayım. Heh, ekmeğimin her tarafına tabanına tereyağını attım. Şimdi nerede bizim domates güzel karışımımız? Onu da alıyoruz. Bir pide ustası edasıyla şu aralara atıyoruz. Güzelce dolduralım şuraları. Hı.
Evet. Şu baş araları boş kalmasın. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içine böyle güzelce doldurduk. Şimdi bunun üzerine kaşar peynirimizi güzelce koyalım. Bakın. Şu şekilde kaşarımızı atalım. Dolduralım. Kaşar eriyecek tabii, akacak. Yağlı kağıt kullanın lütfen. Evet, kaşar peynirimizi de bu şekilde dolduruyoruz. Üstüne de şöyle pastırmaları bastıralım. Şuralara güzelce pastırmamızı da koyalım. İlk defa deniyorum. İlk elin günahı olmaz. Biraz ağır elim olabilir. Yapmadığım bir şey. Hı. Yumurtayı sarısını kullanacağım. Çıkarırken şu ortaya sarıyı bırakacağım. Öyle deneyeceğim arkadaşlar. Şu dökülenleri alalım. Tamam. Buradaki işlemimiz şimdi tamam. Hadi bakalım bu yavruyu fırına gönderelim şimdi. Gelin fırını beraber açalım. Isıttığımız fırına yavaşça hoppa bırakalım. Evet. Bir yedi sekiz dakika sonra görüşmek üzere. Evet, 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 evet. Şimdi şunu bir alalım, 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 alalım. Şöyle geçelim. Dedim ya yumurta sarısı var. Kullanayım mı, kullanmayayım mı, ne yapayım? Ben kullanacağım arkadaşlar. Şöyle şuraya bırakalım. Aman düşme diyelim. Umarım düşmez. Diğer yumurta sarımızı da alalım. Onu da şöyle bir önce içinde bunun biraz da beyaz kalmıştı. Beyazını akıtalım. Tamam. Şimdi bunu tekrardan şöyle bir iki dakika daha fırınımıza gönderelim. Kapatalım. Şöyle bir dakika açalım şöyle az bir şey. Maksat az bir şey daha kendine gelsin. Evet arkadaşlar. Geldi. İşte geldi. Şimdi şöyle yapalım. Bir şunun başına geçelim. Tepsimizi şöyle doğrama tahtasının kenarına alalım. Şöyle bir tanesini. Oo, yanıyor, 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 yanıyor. Şuradan şöyle alalım. Of, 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 of. Şu çıtırdamayı görüyor musunuz? Of, bu şimdi çok sıcaktır ama şu içine şöyle göstereceğim. Ben bunu şuradan alayım. Şu uzamayı görüyor musunuz? O zaman şu yumurtayı patlatalım ama değil mi? Şu yumurtayı şöyle bir. Oh, of, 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 of.
Şu kalın yerden de alayım. Şöyle. Kaşar öyle bir aktı ki. Hı hı. Vallahi on numara bir atıştırmalık olmuş. Sabah kahvaltı dediğim gibi videonun başında söyledim. Sabah kahvaltı da hazırlayabilirsiniz. Akşam beş çay vesaire yemekler için de yapabilirsiniz. on numara beş yıldız olmuş. Bu güzel tarifi beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.